Risale-i Nur hikmettir, ilim değildir. Risale-i Nur hikmet olduğu için alimler bu işin dilinden anlayamıyorlar. Onun için avamın avamı gibi kenarda duruyorlar hele. Hikmet başka bir şey. Hikmet ehline verilir. İlim çalışana verilir. İlme kim çalışırsa elde eder. Ama hikmet Allah vergisidir. Mektubatta diyor, ehli hal ve ehli kalbin derecatına göre Risale-i Nur'un ilminden istifade ettiririz diyor. Ehli hal ve ehli kalbin derecatına göre. Demek ki hikmetten, hikmetin ne dediğini anlayabilmek için ehli hal veya ehli kalp olmak lazım geliyor. E bu Allah vergisidir. Bir adam kendisine ehli kalp yapabilir mi? Ehli hal yapabilir mi? Demek ki efendiler, Risale-i Nur'un burasına gelip diz çökenler öyle babalarının hayrine geliyor, akıllarının efendim üstünlüğünden, istidatlarının büyüklüğünden değil. Allah onlara hal ve kalp vermiş. Ehli hal ve ehli kalptirler. Hikmet onların kalbine bir şeyler söylüyor. Hikmetten anlıyorlar yani hikmet. Hikmet onlara konuşuyor. İlim erbabı hikmet işinden anlamaz. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayren kesira. Risale-i Nur'un tamamı buna mazhardır. Risale'de yazıyor bu. Ben söylemiyorum. Bu eserler bu ayete tam manasıyla mazhardırlar.